Selamun aleyküm çocuklar, ben Arifcan. Bugün yeni bir esma yolculuğu için sizlerleyim. Hiç vakit kaybetmeden yeni esmamızı seçelim. Ama önce şu ana kadar öğrendiğimiz esmaları tekrar edelim. Hadi sen de benimle beraber say. Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halık, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafıt, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Gafur, Eş-Şekür, El-Ali, El-Kebir, El-Hafız, El-Mugit, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim, El-Ragib, El-Mucib, El-Vasi, El-Hakim, El-Vedud, El-Mecid, El-Bais, Eş-Şehid, El-Hak, El-Vekil. Şimdi de cam kavanozdan yeni esmamızı seçelim. Evet, seçiyorum. Yeni esmamız El-Kaviyy.
El-Kaviyy ne demek Arifcan? Bana çok güçlü bir ismi hatırlatıyor gibi.
Maşallah sevgili dostum. Çok doğru bir bağlantı kurdun. El-Kaviyy, sonsuz kudret ve kuvvet sahibi, asla zayıf düşmeyen, her şeye gücü yeten demektir. Onun kudreti karşısında hiçbir şey duramaz kelebek.
Yani her şeyi yapabilir, öyle değil mi?
Aynen öyle dostum. Şu muazzam kainata bak. Dağları yeryüzüne oturtan, onları bir çivi yapan, okyanusları yaratan, onları dalgalandıran, güneşi her sabah doğuran kudret. İşte tüm bunlar El-Kaviyy olan Allah Celle Celaluhu'nun sonsuz gücünün tecellileridir kelebek. Sana bir sır vereyim. Şöyle düşün. Bir sivrisineği de yahut bir dağı da aynı kolaylıkta yaratır.
Elhamdülillah, bu gerçekten hayret verici bir güç Arifcan.
Evet kelebek ve bu ismin bizim üzerimizdeki etkisini düşün. Her şeye gücü yeten bir dostumuz var. Her Rabbimiz dediğimizde bizi duyuyor. Ne zaman başımız sıkışsa, ne zaman bir olay yaşasak biliriz ki o bize yeter. Şimdi hikayeyle bunu anlatalım.
Bir fırtına düşün kelebek. Gökyüzü kararmış ve rüzgar uğulduyor. Ağaçlar rüzgara direniyor. İşte o ağacın kökleri nasıl toprağa sımsıkı tutunuyorsa, bizim kalbimiz de El-Kaviyy olan Allah Celle Celaluhu'na öyle tutunur. Biz yeter ki onun kudretine sığınalım. O zaman en şiddetli fırtınalar bile bizi sarsamaz. Peygamber kıssalarına bakalım. Hz. İbrahim Aleyhisselam mesela ateşe atıldığında Rabbimize güvendi. Rabbimiz de ateşe serin ve selamet ol emrini verdi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi düşün kelebek. Müşrikler ona zulüm ediyordu. Ona ve ashabına ve onlar El-Kaviyy olan Allah Celle Celaluhu'na dayandılar. Sonunda zafer onların oldu.
Peki bu isim bizim günlük hayatımızda nasıl tecelli ediyor Arifcan?
Şöyle anlatayım kelebek, küçük bir karınca düşün. Kendisinden kat kat büyük bir yaprağı taşırken ona o gücü veren El-Kaviyy olan Allah Celle Celaluhu'dur. Biz hasta olduğumuzda hücrelerimiz içimizdeki kötü hücrelerle savaşır. İşte onlara o ilhamı veren El-Kaviyy olan Allah Celle Celaluhu'dur.
Hiç bu açıdan düşünmemiştim Arifcan.
İşin incelikleri ve doğrusu budur sevgili dostum. Biz bir işe başlarken Ya Kavi diyerek başlamalıyız. Zorlandığımızda Ya Kavi deyip yardım istemeliyiz. Unutma ki bizim gücümüz sınırlı ama Allah Celle Celaluhu'nun gücü sınırsızdır ve sonsuzdur. Kısacası sevgili dostlarım, El-Kaviyy bize Rabbimizin sonsuz kudret sahibi olduğunu, ondan daha güçlü bir varlık olmadığını hatırlatır. Bu inanç bizi tüm korkulardan arındırır. Zorluklar karşısında da cesaret verir. O halde şu duayı beraber yapalım. Allahümme ya Kavi, Ya Rabbi sen sonsuz kudret sahibisin. Zayıf düştüğümüz tüm vazifelerde bize yardım eyle. Ne zaman bir zorlukla karşılaşsak bize dayanma gücü ver ya Rabbi. Bizi senin kudretine sığınan kullarından eyle. Eğer bu duaya amin dediysen yorum kısmında bunu paylaşmayı unutma. Daha nice güzel içerikler üretmek için buradayız. Çocuklar Şehri kanalına abone olmayı da unutma. Görüşürüz.